Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ben size bir hikaye anlatacağım arkadaşlar üslü sayılar hakkında. Bugün e, Ali amca ve torunu yolda gidiyorlarmış. Bir tane soru varmış. Yolda görmüşler, ödüllü soru. Soru şöyleymiş. Demiş ki iki çarpı iki çarpı iki, buraya yazıyorum. iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç çarpı üçün sonucu kaçtır? Bunlar hesaplamış hesaplamış. Sonuç çıkmıyor. Karışık geliyor. iki ile ikiyi çarpıyor. Demişler ki ya biz bunu nasıl yapabiliriz? Nasıl daha rahat aklımıza tutabiliriz? Ali amca bir şey fark etmiş. Bakın demiş üç tane iki var. Ya biz bunu iki üzeri üç şeklinde, şunu da üç üzeri üç şeklinde yazsak daha iyi değil mi? Aa, akıllarına bir konu gelmiş. Üslü sayılar. Evet. Torunu demiş ki ben bunu işlemiştim hocamla. Demiş ki ben iki üzeri üçün sekiz olduğunu biliyorum dede. üç üzeri üçün ise yirmi yedi olduğunu biliyorum. Demiş ki o zaman ben sekiz ile yirmi yediyi çarpsam sonucu hemen bulabilirim. Tor- Ali dede de demiş ki torunum sen bunu biliyorsan niye yapmıyorsun sabahtan? E demiş hemen yapalım dedi. yirmi yedi çarpı sekiz yapmış torunu. Demiş ki sekiz çarpı yedi unuttum dedi, neydi ya? Dedesi demiş ki elli altı. Burada elde var beş. E sekiz çarpı iki neydi dede? on altı. E beş de ekle yirmi bir. Aa dede sonuç iki yüz on altı. Ondan sonra sonucu bulup gitmişler bu ödülü yazan kişinin yanına. Cevap iki yüz on altıymış. Ve bunun karşılığında ne kazanmışlar? Bilgi. Ve şimdi biz ne yapıyoruz? Bu hikayeden sonra üslü sayılara başlıyoruz. Arkadaşlar üslü sayılar neydi? Biz ne demiştik? Bunu karıştırıyorlar öğrencilerimiz demiştik. Bunu daha rahat yazmak için ne yapıyorduk? iki üzeri n. N neydi arkadaşlar? N kaç tane olduğunu söylüyor. Yani kaç tane iki var? Ya da üç üzeri n. Kaç tane üç var? Ya da bunu şu şekilde gösteririz. A üzeri n ya da x üzeri n. X bizim sayımız, üzerindeki n ise arkadaşlar üzerindeki n neydi? Kaç tane olduğunu söylüyor bize. Değil mi? Evet. Şimdi gelelim şuraya. Arkadaşlar siz neyi öğrenmiştik? beşinci, altıncı, yedinci sınıfta. Buradaki sayıyı buranın üstü alınca ne oluyordu? Eksiyle çarpılıyordu değil mi? X üzeri eksi n diye. Evet. Bunu da biliyoruz değil mi? Ya da bu neye eşitti? X üzeri m bölü bir. Yani bir bölü x üzeri n'e eşitti değil mi? Hemen gelelim sorularımıza arkadaşlar. Bir soru benim, bir soru sizin yine.
Ne diyor arkadaşlar? Şunu kapatın. Diyor bu sayımız hangisine eşittir? Biz ne demiştik? Bunu eksiyle çarpınca eşit olur. Değil mi arkadaşlar? Şunu yine yapalım. Şurayı kapat. Bu kaç eşittir? beş üzeri eksi iki eşittir. Değil mi arkadaşlar? Bakın arkadaşlar burada bir tane ne sormuş burada? Soru bize ne sormuş? beş eksi beş ama bak eksi demiş. Eksi beş üzeri eksi üç sayısının kesir olarak yazalım. Arkadaşlar hiç alta bile bakmıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen buraya bir ok çekiyoruz. Ha, siz önce çözüyorsunuz ha. Her seferinde söylememe gerek yok. Hemen üzerine ne yazıyoruz? Eksi beş üzeri eksi üç. E biz bunu ne demiştik? Bu böyle olunca ne yapıyorduk? Böyle yapmıyor muyduk arkadaşlar? üç. Arkadaşlar burası ne? Tek mi çift mi? Tek. E tek olunca sonucumuz ne çıkıyor? Eksi. O zaman bir bölü eksi beş üzeri kaç arkadaşlar? beş üzeri üç kaçtır? beş çarpı beş çarpı beş değil mi? Ne yapar? yirmi beş çarpı beş değil mi? O da ne yapar? yüz yirmi beş değil mi? Evet işte arkadaşlar sonuç bu. Ya da eksi bir bölü yüz yirmi beştir. Şunu şuraya atıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Hemen geçiyoruz. Heh, gelelim şuna arkadaşlar. Bakın mesela ne diyor bize burada? Buradaki sorunun amacı bize ne? Diyor ki x üzeri n bir sayı olsun. Bunu diyor n ile çarpalım. Ay arkadaşlar biz ne diyorduk? Böyle bir durumda x üzeri m çarpı n olur demiyor muyduk? Ne oluyormuş? Bir üstü bir sayının tekrar üssü alınırsa, üssün üssü alınırsa üsler çarpılır. Ne yazalım o zaman şuraya not olarak? Üssün üssü alınırsa üsler çarpılır. Değil mi arkadaşlar? Hemen devam edelim mi? Sor, soru çözelim. Arkadaşlar ben size buradakilerini sormuyorum. Ben bir tane size yazacağım. iki üzeri on ikinin ikinci kuvveti. Ne diyorduk biz? Üssün üssü alınırsa üsler çarpılır. iki çarpı on iki kaç yapar? yirmi dört. Ne olur? iki üzeri yirmi dört değil mi arkadaşlar? Bakın şurada da eksilisi. Güzel bir soru. Ne yapıyorduk biz bunu? Çarpıyorduk. iki kere eksi dört eksi sekiz. E beş değil miydi tabanımızda? Evet arkadaşlar bakın neyden inmemişiz? beş üzeri n'de şurası üst olarak söylenir. Şurası tabandır. Değil mi arkadaşlar? Bunu biliyorsunuz diye söylemedim ama şurada söyleme şeyinde kullandığım için taban kelimesini sizin de öğrenmenizi istedim. Burası taban olduğunu bilelim ve devam edelim. Olur mu arkadaşlar?
Bu gülücük de benden size gelsin mi arkadaşlar? Bu gülücük de benden size gelsin o zaman. Hani gülücük işaretimiz yok, gülücük işaretimiz. Gülücük işaretimiz yok. O zaman şöyle bir gülücük atalım. Şöyle bir gülücük atıyoruz. Şöyle bir gülücük. Şöyle bir gülücük. Nerede gülücüğümüz? Şöyle bir gülücük olsun sizin. Şu nota gelelim. Şurada güzel bir not varmış. Evet arkadaşlar. iki. Şunu alalım. Burası çok önemli arkadaşlar. Ne diyor? İki üslü ifadenin tabanları birbirine eşit ise üstleri de eşittir. Hemen ne dediğine bakalım. Hemen ne dediğine bakalım. Diyor ki şunu hemen ne dediğine bakıyoruz arkadaşlar. Bak ne diyor? İki tane üslü ifademiz olsun diyor. Biri A olsun, biri X olsun. Ya da ikisi de A, A olsun eşitse. Ne diyor? Ha ne diyormuş? Sonucu eşitse diyor. Diyor ki M N ise e şu A'dı bu A'ydı. O zaman ne olur arkadaşlar? M eşittir N olur. Buradaki ifadeyi sağlıyor. Değil mi? Hemen geliyoruz. Arkadaşlar bu aşağı bakmayın sonucumuza. Ne diyor? on üzeri x eşittir on üzeri beş değil mi? Biz ne dedik? X eşittir beş direkt değil mi? Şuraya bakalım. Ne diyor? iki x eşittir altı değil mi? X eşittir üç değil mi arkadaşlar? Hemen bir soru yazıyorum. Çözelim. on üzeri üç x eşittir on üzeri dört x artı beş olsun. O zaman bizim x, x'imizin sonucu kaçtır? Ne demiştik arkadaşlar? Tabanlar aynı ise tabanları birbirine eşit olacak çünkü. Bakın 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 ne diyor? Tabanlar aynı ise üstler eşit olur. üç x eşittir dört x artı beş olmaz mı arkadaşlar? Biz bunu buraya atarsak eksi x'imiz eşittir beş olmaz mı? Şurayı da eksiyle çarparsak x eşittir eksi beş olmaz mı arkadaşlar? Evet, hemen geçiyoruz. Ne diyor arkadaşlar? Negatif bir tam sayının tek kuvvetlerin sonucu negatiftir. Arkadaşlar biz bunu size önceden söyledik. Ne demeye çalışıyor? Diyor ki eksi üçün üçüncü kuvveti diyor negatif olur. Biz size demedik mi? Ama eksi üçün dördüncü kuvveti. Burası tek ise ya da burası çift ise. Hemen bir not yazalım mı? Not. Ne yazalım? Üs tek ise taban negatifse ama ise sonuç ne eksi. Ama üs çift ise, evet üst çift ise taban Pozitif ise sonuç artı. Bakın ama ama aması var bunun. Ama ve lakin. Ya şöyle bir şey sorsa eksi üç üzeri dört. Arkadaşlar parantez işareti yok. Görüyor musunuz? O zaman bu eksi ne olacak? Tüm şeyin işlemin olacak. O zaman eksi önüne yazıyoruz. Ne yapıyoruz? üçün dördüncü kuvveti seksen bir. Ş- ama şu şekil olsaydı eksi üç üzeri şöyle olsaydı ne olurdu? seksen bir olurdu. Şunu şöyle düşünün. Parantez yok. Bu eksi işlemini en son önüne önüne koyma yaparız. Şöyle düşünün. Arkadaşlar bir negatif sayımız olsun. Arkadaşlarınızdan üç kişi belirleyin. Biri iki tane hani mesela üç üzeri iki olacağı için biri üç olsun. Diğeri de üç olsun arkadaşlarınızdan. Biri de negatif sayı olsun. E biz bu negatif sayıyı sonradan dahil edelim. üç çarpı üçü yapalım. İki arkadaşımızı yan yana getirelim. Sonra eksiyi de önlerine getirelim. Ne oluyor? üç çarpı üç ne oluyordu? dokuz. Eksi önüne getirince ne oluyor? Eksi dokuz değil mi arkadaşlar? Aynen öyle. Devam ediyoruz. Ama sizin bunları bildiğinizi biliyorum. Bakın arkadaşlar şurada ne diyor? Ha, biz yazdık değil mi zaten? Negatif bir tam sayının çift kuvvetlerinin sonucu çift pozitiftir. Ama arkadaşlar bakın burada bir eksiklik var. Ben size ne dedim? Taban. Taban önemli. Taban negatifse zaten pozitifse hep pozitiftir arkadaşlar. Değil mi arkadaşlar? Hemen geçelim. Bakın arkadaşlar ne diyor? Ondalıklı sayıların tekrarlı çarpımlarını üslü bir sayı olarak yazarken tekrarlanan ondalık sayıyı tabana, tekrarlanma sayısını da üste yazarız. Hemen bunun için bir örnek versin bize sorumuz. Sonra güzel bir işlem yapalım. Mahvedelim. Şimdi burada ne diyor arkadaşlar? sıfır sıfır bir sıfır virgül bir ikisini çarpmış. Biz bunu ne olarak yazıyorduk? Kaç tane iki? Tabanımız neydi? Bakın arkadaşlar sıfır bir. E, biz de kaç tane sıfır biri çarpmışız? Üstüne yazmıyor muyduk? Biz hadi size bakın burada anlatmamış ama ben hemen konuya giriyorum. Hemen konuya giriyorum ki iyi bir şeyler yapalım. Şuraya bir ok çiziyorum. Tamam mı? Burada ne yapıyorum? Diyorum ki sıfır virgül sıfır sıfır virgül biri nasıl açarız? bir bölü on diye açarız değil mi arkadaşlar? Bunu onu nasıl yukarı atıyorduk? on üzeri eksi bir diye atmıyor muyduk? on üzeri eksi birin şurada ne vardı arkadaşlar?
Şu vardı değil mi? iki değil mi? Biz bunu ne diye atıyorduk? on üzeri eksi iki. Gördünüz mü? Mesela A şıkkı direkt bunu verir. on üzeri eksi iki. Siz bunu atlarsınız. Dersiniz bu taban sıfır virgül iki, bu on. Nasıl olur? Ama dikkat edelim. Size anlattım. Ahmet Hoca size anlattıysa herkes yapıyor soruyu. Şimdi gelelim diğer notumuza. Arkadaşlar diğerlerini çözmeme gerek yok. Biz ne dedik? bir, iki, üç yaz. Kaç tane? bir, iki. iki de burada. dört diyelim mesela. Şöyle bir şey olsun. sıfır virgül sıfır bir çarpı sıfır virgül sıfır bir çarpı sıfır virgül sıfır birin ikinci kuvveti. Bunu nasıl yazarız? iki, bir daha üç, bir daha dört. iki üzeri dört, yani iki üzeri diyorum. sıfır virgül sıfır bir üzeri dört diye yazarız değil mi arkadaşlar? Hemen geliyoruz buraya. Ondalıklı bir kesrin kuvvetinin değerini bulurken öncelikle ondalık sayıyı rasyonel sayıya çevirip bakın ne diyor? Rasyonel sayı. Siz demeden biz yaptık zaten değil mi? Ardından sadeleştirip işleme devam edelim. Burada sadeleştirme yapmadık çünkü bir bölü on zaten sadeleştirmiş hali. Evet, oradan da biz neye eşit olduğunu bulduk değil mi arkadaşlar? Hemen hemen şuraları silelim. Hemen hemen şuraları silelim. Hemen sil. Bu soruyu çözelim. Aşağıya bakmaya bile gerek yok değil mi arkadaşlar? yirmi beş bölü ne olur bu arkadaşlar? Ondalık sayıları biliyor muyuz arkadaşlar? sıfır virgül yirmi beşi nasıl yazıyorduk? bir, iki, altı, iki, yüz yazmıyor muyduk? Üstte de bu gelmiyor muydu? yirmi beş bölü yüz değil miydi? beşe bölürsek ne yapar? beş bölü yirmi yapmaz mı? Yapar mı? beş bölü yirmi. Evet. Sadeleştirirsek bir bölü dört yapmaz mı? bir bölü dört yapar mı? Yapar. E biz bunu da üzerindeki eksi iki olarak da yerleştirirsek olmaz mı? Olur. Biz bunu nasıl oraya atıyorduk? dört üzeri eksi bir diye atmıyor muyduk? Evet. Ve eksi iki ile çarparsak bu sayıyı üstünü alırsak üstün üstünü. E ne yapıyorduk? Biz diyorduk ki bir sayının üstü üstü alırsa sayılar çarpılır. Eksi iki çarpı eksi bir yapmaz mıyız? iki olmaz mı? E zaman bizim bu dört üzeri iki olmaz mı? O da sekiz sonucunu vermez mi? Hemen cevaba bakalım. sekiz mi acaba cevabımız? Aa, cevabımız on altı. Bakın uyarmıyorsunuz. Bakın size söylüyorum. Cevabımız sekiz mi diyorum. Hala ses vermiyorsunuz. İlla ki oraya çevireceğim. Arkadaşlar bunu yapmayalım. Ben bilerek yapıyorum.
dördün karesi sekiz olabilir mi? Arkadaşlar dört çarpı dört nasıl sekiz yapıyor? dört çarpı dört on altı yapmaz mı? Bakın. Hemen kızıyorsunuz. Hemen kızıyorsunuz ama hatanızı söylemiyorsunuz. Ben size diyorum sekiz mi diyorum. Dikkat etmeye çalışıyorum. Siz hala cevap vermiyorsunuz. Tabii ki hemen deyin hocam. Yanlış yaptın. on altı sonucumuz. Üslü sayıları bilmiyor muyduk? Öğrenmedik mi üslü sayıları? Öğrendik değil mi üslü sayıları arkadaşlar? Öğrenmedik mi? Nasıl? Şimdi neyi öğreniyoruz? Arkadaşlar şimdi neyi öğreniyoruz? Üslü sayıları öğrenmediksek şu an neyi öğreniyorduk? Hani bizim şeyimiz? Başlığımız? Hani hani? Geldik mi başlığa? Üslü sayıları öğrenmiyor muyuz? Biz şimdi üslü sayıları öğreniyoruz. E şimdi o zaman hata sizin değil. Hemen Ahmet Hoca size ne yapacak? Tüm bilgileri verip artık sizden hata beklemeyecek. O zaman devam ediyoruz. Ama ben sizin dört üzeri ikini bildiğinizi düşünüyordum. Hemen inelim aşağıya. Arkadaşlar burada size bir şey değinmek istiyorum. Arkadaşlar mesela bir üzeri ikinin karesi kaç? bir değil mi arkadaşlar? E arkadaşlar iki üzeri ikinin karesi kaç? iki üzeri iki. Kaç? dört değil mi arkadaşlar? Tamam. üç üzeri ikiyi hepiniz söyleyin. Acaba üç üzeri ikinin karesi kaç yapar? üç üzeri ikinin karesi kaç yapar? dokuz yapmaz mı? E tamam. O zaman şeyi söyleyin. dört üzeri ikinin karesi kaç yapar? on altı yapmaz mı? beşin karesi yirmi beş. altının karesi otuz altı. yedinin karesi kırk dokuz. sekizin karesi altmış dört. dokuzun karesi seksen bir. onun karesi yüz. on birin karesi arkadaşlar yüz yirmi bir. on ikinin karesi yüz kırk dört. on üçün karesi on üçün karesi yüz doksan. yüz doksan altı mı yoksa yüz altmış dokuz mu? on dördün karesi işte yüz doksan altı. on beşin karesi iki yüz yirmi beş. on altının karesini de söyleyeyim. iki yüz elli altı. Bundan sonrası da gerek yok bence. on yedinin karesine söylemeye gerek var mı arkadaşlar? Söyleyelim mi? Tamam, on yedinin karesini de söyleyelim. on yedinin karesi kaç olsun? iki yüz seksen dokuz. on sekizi siz mi söylüyorsunuz, ben mi söyleyeyim arkadaşlar? on sekizin karesi ne yapıyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? Ne yapıyormuş? üç yüz yirmi dört. on dokuzu da siz söyleyin ya. on dokuzu yazacağım. Soru işareti olsun bence. Kolay olan, zor olanları size bırakacağım. on dokuzun karesi nedir? Bir de yirminin karesi nedir arkadaşlar? dört yüz mü? Evet. Aa, Ali, Ali öğrencimiz cevap verdi. Aa, Ahmet de verdi. Aa, Selen de verdi. Ayşe de verdi. Evet duydum. Doğru söylüyorsunuz. üç yüz altmış bir on dokuzun karesi.
Şimdi bunları bir kenara yazalım. yirmiye kadar olan sayıların karesini ezberleyelim arkadaşlar. Kolaylık sağlar bizim için. Evet. Şimdi yandaki soruyu çözüyoruz arkadaşlar. Ben mi çözeyim diyorsunuz? Tamam çözeyim ya. Yeter ki öğrencilerim istesin. Hemen çözüyoruz. Ne diyor? Değerini bulalım. Eksi sıfır virgül eksi sıfır virgül dördün eksi üçüncü kuvveti. Biz bunu nasıl açıyorduk? dört bölü on değil mi? E, bakayım. Sadeleşebiliyor mu? iki bölü beş yapmıyor mu arkadaşlar? E şunun eksi üçüncü kuvveti. E biz bunu şuraya, şunu da şuraya atmıyor muyduk? beş bölü iki yapmaz mı? Ama eksimiz var. Bunun da üçüncü kuvveti vardı. beşin kare, beşin küpü. Söyleyin bana. beşin küpünü artık bilmeniz lazım. yüz yirmi beş. ikinin küpü sekiz. E, eksi de vardı. Anladık mı? Evet. Arkadaşlar bazı sorularımızda böyle ifadeler var. Sizin bildiğinizi umuyorum. Onun için de değinmiyorum. Bildiğinize eminim. Değil mi? Çünkü mesela şöyle bir şey, hemen burayı silelim. Hemen size bir şey göstereyim. Mesela arkadaşlar şu ifadenin beş bölü üçün eksi birinci kuvveti denince ne yapıyorduk arkadaşlar? Şunu ne yapıyoruz? Tabanı paydaya, tabanı değil yani paydayı, paydayı paya, şöyle yazayım. Paydayı paya, paydayı payaysa payı paydaya. E bunu öyle yaparsak ne olur? üç bölü beş yapmaz mı? Tamamdır arkadaşlar. Tek notla size hem hepinize şey yaptım değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar. Anladık değil mi? Tek notla sizi ne yapıyorum? Uzaya fırlıyoruz arkadaşlar. Matematik yirmide yirmi. Full. Hemen inelim aşağıya arkadaşlar. Şunu diyor arkadaşlar, yukarıya okumadım notu. Belki hemen geçtiniz diyorsunuz. Aynı şey gibi mesela biz ee, ondalık sayıları yazıyorduk ya, sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül bir çarpı bir ne olarak yazarız? Aynıdır yani, buralara zaman harcamanın manası yok. Çünkü videomuz ne kadar kısa olursa o kadar etkili olacağını düşünüyorum sizler için. Ne diyor? Birden büyük, buna bakalım arkadaşlar. Birden büyük üslü sayılarda sıralama yapılırken tabanlar eşitse üssü küçük olan daha küçüktür. Arkadaşlar şunu boş verin ya. Böyle soru nasıl söyleyeyim çok geldiğini görmedim. Zorlandınız mı? Arkadaşlar açın. Açın. Sonra karşılaştırın.
Evet arkadaşlar, sonra da ne yapıyoruz? Karşılaştıracağız. Karşılaştıracağız. Bunu da öğrendik arkadaşlar, karşılaştırmayı değil mi? Mesela şöyle söyleyeyim. beş üzeri ikinin açın yirmi beş. beş üzeri üç açın yüz yirmi beş. E yirmi beş mi büyük yüz yirmi beş mi? Bunda ne var? Mesela iki üzeri üçü açın. Ne yapar? ikinin karesini al. dört bölü dokuz. Bir de ee, beş bölü üçün karesini alın. Ne yapar? yirmi beş bölü kaç yapar? dokuz. E, paydalar eşitse payı büyük olan büyüktür değil mi arkadaşlar? Bunları yaparsınız. Geçiyorum burayı da arkadaşlar. Şurada. Heh, bak bu güzel bir not. Arkadaşlar ne diyor? Şimdi diyor ki bize A X çarpı A Y sorusu soruyorsa. Arkadaşlar tek not. Bakın. Tabanlar eşit ise üstler toplanır. Tek not. X artı Y. Yaz geç. Soruyu da ben söylüyorum. Sorulara bakmaya gerek yok. beş üzeri eksi iki çarpı beş üzeri birin sonucu ve beş üzeri eksi üç çarpı beş üzeri eksi üçün sonucu tabanlar eşitse üstler toplanır. Eksi bir. Tabanlar eşitse üstler toplanır. beş üzeri eksi altı. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Hemen şurayı okuyalım. Burası önemli. Ne diyormuş? Bakın arkadaşlar ben hiç üssü okumuyorum ha. Ben size böyle söyleyeyim. Bir matematikçi üssü oku. Tanımı okumaz. Tamam. Böyle bir şey var, kanı var. Matematikte tanımı. Ya arkadaşlar kusura bakmayın, bir telefon çaldı. Hemen oda değiştirdim. Hemen dersimize devam edelim kaldığımız yerden. Ben ne dedim? Ne diyorlar? Matematikte tanımı evde hanımı unutmayın diye bir şey var da bana göre değil ya. Ben diyorum ki benim için kısa ifadeler her zaman benim için daha iyidir. Buraya bakınca arkadaşlar ne anlıyoruz? Üstleri eşit olduğunu anlıyoruz değil mi? Mesela a üzeri x ile çarpı b üzeri x'in ne üstlerinin eşit olduğunu anlıyoruz değil mi? O zaman burada ne yapıyoruz? Tabanların farklı olduğunu görüyoruz. E ne yapmış arkadaşlar? A çarpı B yapmış üzeri x. E o zaman ne yapıyormuşuz? Tabanları farklı, üstleri aynı ise direkt tanımı biz yazıyoruz. Tabanları farklı, üstleri aynı ise tabanlar çarpılır.
Üst ortak olarak hazır. Üst aynen yazılır. Arkadaşlar hiç okumadık, gördünüz mü? Çünkü biz böyle daha rahat öğreniriz. Öğrenmemiz kolaylaşır böyle. Hemen geçelim. Ha, örnek de verelim. Çünkü bir de orada uğraşmayalım. Mesela beş üzeri dört. Abi hep beşe takılıyorsun diyorsun. Aynen, o zaman ne diyeyim? üç üzeri dört çarpı yedi üzeri dört. Ne yapıyorduk? Üst aynı yazılıyor. Altlar çarpılınca üç kere yedi yirmi bir. Bitti arkadaşlar. Bir şey yok bunda. Ha şunda bir şey daha örnek vereyim buraya. Hiç bakmıyorum sorulara bile. Rasyonel sayılarda olursa bir üzeri iki çarpı üç çarpı bir üzeri üç çarpı üç ne olacak? bir çarpı iki, bir bölü iki çarpı bir bölü üçün üçüncü kuvveti bir bölü altının üçüncü kuvveti olmaz mı? Bitti arkadaşlar. Hiç gerek yok. Lamicimi yok bu sorunun. Aha. Bakın nereye geldik? Biz diyorduk. Ne diyorduk? Bir rasyonel sayıda ax ama bak ortak değil. Gördünüz mü üstler? Biz ortak olunca ne yapıyorduk? Şunu şuraya, bunu buraya atıyorduk değil mi? Aa, ortak olmadığını fark ettik ya. Üstlerin ortak değilse a üzeri y'yi nasıl anlatırız arkadaşlar biliyor musunuz? Bunu buraya atınca ne oluyordu? A üzeri eksi y olmuyor muydu? Tamam. Şuradaki de çarpı işareti olmuyor muydu? E bizim de a üzeri x çarpı a üzeri eksi y olmuyor muydu? Biz ne dedik arkadaşlar? Tabanlar aynı. Aynen yaz. Üstler ne yapılır? Toplanmıyor muydu? X eksi y yapmaz mı? Arkadaşlar bir şey yok ha. Biz yaptık. Biz öğrenerek yaptık. Biz zaten formülü biliyoruz ya. Çünkü biz üslü sayıları biliyoruz artık. Ne yapıyoruz? Bunu nasıl atıyoruz? iki üzeri eksi beş. Topla arkadaşlar. iki üzeri dört. Bitti arkadaşlar. Bunu at. üç üzeri iki. Çünkü eksi gelirse artı oluyordu değil mi? E, üç üzeri altı artı iki ne yaparsın? üç üzeri sekiz. Bitti. Bir şey yok ki arkadaşlar. Aa bak böyle sorular geliyordu. Ben hatırlıyorum böyle soruları sanki değil mi arkadaşlar? Biz bunu nasıl yazarız arkadaşlar? Kaç tane sıfır var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane on. on bir tane on çarpmış. E biz bunu üst olarak yazmıyorduk. on bir, on üzeri on bir değil miydi? E ne kaldı? Bir de bunu nereye çarpmışız? üç üzeri. Arkadaşlar bitti ya. Bir şey var mı? on bir tane sıfır, on üzeri on bir yazdık. Çarpı önünde üç vardı. Bir örnek yazayım. Siz çözün. Sorulara bile bakmaya gerek yok. Ben size soru yazıyorum zaten.
Şunu yapalım biz de. yirmi dört çarpı ya da şöyle mi yapalım? Evet, yirmi dört çarpı yapalım. Ya yirmi dört bin yapalım. Küçük olsun. Kaç tane sıfırımız var? bir, iki, üç. on üzeri üç diye yazıyoruz. Değil mi arkadaşlar? yirmi dört ile de çarparsak ne olur arkadaşlar? on üzeri üç. Şu yok mu? Böyle arkadaş. iki yüz kırk çarpı on üzeri ikiye eşit olmuyor mu? Bakın arkadaşlar bir sıfır. bir sıfır buradan eksildi. bir sıfır buraya yazıldı. Bir daha yapalım. iki yüz kırk çarpı iki bin dört yüz çarpı on da yazılmaz mı? bir sıfır buradan eksildi. bir sıfır buraya eklendi. Değil mi? Ha, bu da mı yok? Gelin buraya. on üzeri üçlü ifadeler mi var? O zaman ne yapar? sekiz çarpı üç yapar. E sekiz çarpı üç yok. iki çarpı ne yapar arkadaşlar? dört çarpı üç yapmaz mı? O da mı yok? Böyle yap. iki çarpı on iki çarpı on üzeri üç. Arkadaşlar parçala. Buradan bir azaltıyorsan buraya bir sıfır ekleyeceğim. Buradan bir arttırıyorsan buraya iki virgül dört çarpı on üzeri dört yaparsın. Değil mi arkadaşlar? Bunu hepsini biliyoruz. Tüm konuyu anlattık burada zaten. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Ne varmış? Bunları anlattık size. Arkadaşlar kareköklü ifadelere geldik. Kareköklü ifadeleri de ayrı bir video olarak atacağım. Hepinize kolay gelsin. Tüm soruları çözelim. Bana da soru atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.